Herkese merhaba. Bugün sizinle mutfaktayız. Bugün akşam için bir yemek hazırlayacağım. Dedim ki hazırlarken neden çekmiyorum. Taze fasulye, pilav, bir de tatlılık birkaç bir şey aldım. Güzel bir brownie yapacağız hep beraber. Ben ilk kez deneyeceğim tarifi. Güzel olursa tabii ki videonun sonunda onu da paylaşıyor olacağım. O zaman çok fazla uzatmıyorum çünkü çok acıktım. Hazırsak başlayalım. Şöyle ince taze fasulyelerden aldım. Bundan ben daha önce yapmamıştım ama annem yapıyordu, oradan biliyorum. Daha kolay pişiyor. Onları yıkadım. Ops. Evet, şimdi bunların şu uç kısımlarını doğrayacağım. Sonra geçeceğiz. Bıçaklarım rezalet kesiyor. O yüzden şeyle keseceğim. Bildiğiniz ne bu? Meyve bıçağıyla. Bunları sizce ikiye bölmeli miyim? Bana boyutları iyi gibi geldi ama bölersem şu küçük küçük olacak. Asla emin olamadım. Neyse. Şöyle toplu toplu kesersem daha hızlı olacak. Bu arada önceki videomu umarım izlemişsinizdir. Banyo temizliği videomu. Onu da sevdiğinizi düşünerek temizlik videolarına devam, bir ara verip hani mutfaktan devam edelim. Yemek videosu da isteyenler çok oluyordu. Yani çok gerçi ekstrem bir yemek değil yani taze fasulye <laughs> yapıyorum ama yaparken dedim ki başlangıç olsun, çekeyim. Bu arada ben bunları sanırım ikiye ayırmayacağım ama ayıracağım ya, çok uzun. Evet. Şimdi hızlı hızlı şu kesme anını geçelim.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood in my tongue.
Bence işin en zor kısmı bitti. Hepsini doğradım. Bayağı hızlıyım yalnız ben ya. Bunu bir dizi bitene kadar doğruyorlar normalde, biliyorum televizyon başında. <laughs> O yüzden hızlı olduğumu düşünüyorum. Ay, şu kalmış. Şimdi domatesleri doğrayacağım. Bu arada kek için daha heyecanlıyım. Şimdi domatesleri doğrayacağız. Ben normalde yemeklerin içine de kabukla doğruyorum ama kabuklar ayrıldığı zaman bazen rahatsızlık verebiliyor. O yüzden bu sefer domatesin kabuklarını da soyacağım. Benim için zor. Hiç yani çok üşenirim domates doğramaya. Çünkü şey böyle parçalanıyor kabuğu olmayınca, dilimlemek de yemeklik doğramak da çok zor oluyor. Aa, çok güzel kokuyor domates. Neyse, ben bunu dilimleyeceğim. Yemeklik doğrayacağım yani. Gördünüz mü? Bunu da ayrı bir kaba almam gerekecek. Onun dışında bugün ne yaptım? Ondan biraz bahsedeyim. Çok merak ediyorsunuz muhtemelen. Bugün pazar bu arada. Bu video muhtemelen salı günü ya da çarşamba günü yayında olur. Bugün havuza falan girdik. Çok fazla bir işim yok. O yüzden güneşlendik. Yine ben simsiyah oldum arkadaşlar. Ne kadar görebiliyorsunuz. Şu ışıklar vurduğu için biraz beyaz görünüyorum ama bayağı yandım.
Onun dışında da işte market, yemeklik alışveriş falan. Şimdi de video çekiyorum. Ben biraz domatesin böyle diri, hani dediğim gibi rende değil de diri şekilde kalmasını seviyorum. O yüzden yemeklere, hatta menemeni de öyle yapıyorum. Dilimleyerek yapıyorum. Bulaşık makinesi çalışıyor bugün de. Banyo videomda çamaşır makinesinin sesinden beyninizi ağrıdı muhtemelen. Bugün de bu şansa.
Keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for
Yeter mi acaba bu? 2 domates. Bence bir tane daha doğrayayım. Ben bol domatesli salçalı yapıyorum çünkü öyle daha çok seviyorum. 3 domates bence okey ya. Ben bunu sanırım size daha önce de söylemiştim, hatırlamıyorum. Şimdi ben soğan doğrayamıyorum zaten. <laughs> Sarımsak da doğrarken gözümün yanmasından dolayı soğan doğrayamıyorum. Sarımsağı da doğrarken ellerime bulaştığı zaman yine bir hafta falan böyle şey yapamıyorum yani kokudan. Biraz sarımsak koyacağım ben. Bunu nasıl bir stille kestiğimi de göstereyim. Başka videolarımda göstermiştim ama bunu aslında kendim, ay çok büyük bir keşif yapmışım gibi anlatıyorum da burası çok dağınık, burayı görmeyin lütfen. Şimdi soğanı hep birlikte doğrarken göreceksiniz zaten gözyaşlarımı. Sarımsağı da doğrarken şöyle kabuğuyla birlikte doğruyorsunuz. Zaten kabuğu ayrılmış oluyor. Yani elinizi bakın kabuğa değdirmeden. Çok güzel taktik. Şu şekilde dilimliyorum. Hani sarımsak kokusu çıkmıyor vesaire böyle elden. O beni çok tiksindiriyor. Böyle çok iyi, rahat oluyor. Soğanı da doğrarsak İnşallah bitmiş olacak. Ben normalde taze fasulyeyi soğansız daha çok seviyorum. Çünkü normalde pişmiş soğan beni rahatsız etmiyor ama nedense çok garip bir şekilde taze fasulye de rahatsız ediyor. Bunun belki yarısını kullanıp bir kısmını salataya falan ayırabilirim, bilmiyorum. Mideme çok dokunuyor soğan ama soğansız da çok lezzeti olmayabilir diye endişeliyim. O yüzden soğanlı yapacağım. Gerçi bir videomda yine ben böyle <laughs> et sote yapıyordum sanırım. Ya herkes bence bu kadar rahatsız etmiyor soğan. Beni çok ediyor. Gözlerim çok yakıyor. Suyu açalım bakalım. Yani bu da çok işe yaramıyor bence ama deneyeceğim tekrar. Soğan doğramayı çok bilmiyorum bu arada. Şimdi küp küp doğramaya çalışacağım. Bilmiyorum derken yani kafama göre doğruyorum. Öyle bir stilim yok. Birazcık suda tutuyorum soğanı. Belki <laughs> acısı gider diye. Tamam. Şimdi şöyle yaptık diyelim. Deniyorum şu an bir stil kare kare doğramak için. Ya çünkü dağılıyor soğan, domates gibi değil. Evet, bu mantıklı bir çözüm olabilir. Aynen.
Evet arkadaşlar, şaşırmadık yine. Bu yaşandı ama bu diğerleri <laughs> kadar kötü değilmiş. Yine fena değilim. Sarımsak, domates, bütün malzemelerim hazır. Şimdi tencerede önce soğanlar pembeleşinceye kadar klasik pişireceğim. Sonra domates salçası ekleyeceğim. Tencerem bilin bakalım nerede? Bulaşık makinesinde. Neyde pişireceğim şu an hiçbir fikrim yok. Bulaşık makinesi zaten bitmek üzereymiş. 3 dakika kala tencereyi kurtardım. Şimdi hadi pişirmeye başlayalım.
I just love the feeling, I ain't gonna give up.
Taze fasulyeyi pişmeye bıraktım. Zaten yaptıklarımı gördünüz. Soğan, salça, sarımsak. Daha sonra taze fasulyeleri koydum. Sonra da domatesleri koydum. Birazcık acı biber attım, pul biber, tuz. Bu kadar. Şimdi pilava geçiyoruz. Benim pilav pişirme taktiğimi de biraz eleştirebilirsiniz ama ben pilavı lapa seviyorum. O yüzden sudan geçirmiyorum ki biraz böyle tane tane kuru kuru olmasın. Sudan geçirmeden direkt olarak pişiriyorum. Öyle de çok hoşuma gidiyor, tadı güzel oluyor. Şimdi beyaz bildiğiniz pirinç pilavı yapacağım. Bu arada şehriyeli pilav da hiç sevmem. Sadece beyaz pirinç pilavı seviyorum. Şimdi ondan yapacağım. Mercimeklisi de çok güzel oluyor ama dün mercimekli yedik. O yüzden bugün pirinç pilavı, sade pirinç pilavı yapacağım. Zaten o çok kolay. Bir de şu pilav tenceresini yıkamam <laughs> lazım.
And I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision.
Ben güneşlendikten sonra bu aralar kaşınmaya başlıyorum. Yine geldiler. Çok sıcaktı bugün İstanbul. O yüzden <laughs> biraz fazla yanmış olabilirim. Şimdi biraz tereyağı kullanacağım pilav için. Çünkü çok güzel oluyor. Eğer siz daha sağlıklı olsun istiyorsanız, gerçi kullandığım tereyağı çok fazla değil. Direkt zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Pilav tarifi veriyorsun Ezgi, ne yapıyorsan yap işte yani. Pilav yapmayı bilmeyen yoktur herhalde diye düşünüyorum. Bu arada istersem tane tane pilav da yapabilirim. Ama istemiyorum yani, sevmiyorum öyle pilav. O yüzden böyle lapa birazcık olacak. Siz ölçüyü ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi söyleyeceğim. Var. Tereyağı koydum. Biraz da zeytinyağı koyacağım.
Bu yemek biraz fazla yaptım. Muhtemelen yarına da kalacağı için pilavı bir bardak ölçüyle yapacağım. Yarına da kalır diye tahmin ediyorum. 1'e 2 ölçü yapıyorum ben. Yani bir bardak pirince 2 bardak su gibi yapıyorum. Siz daha tane tane olsun istiyorsanız sıcak suyla 1'e 1,5 yapabilirsiniz. Ben hem soğuk suyla yapıyorum hem 1'e 2 yapıyorum. Ama bu kıvamı seviyorum. En son videonun sonunda göstereceğim. Bence çok güzel oluyor. Lezzetli de oluyor. Aa, bitmiş. Tam bir bardaklık kalmış. Hani bir bardaktan biraz az yapayım diyordum ama gerek kalmadı. Bir bardak pirinç. Şimdi yağı önce bir eritelim. Sonra bulyon ekleyeceğim.
I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I feel blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon'
Pirinçleri koydum. Benim pirinçteki püf noktam, bunu paylaşmıştım galiba. Pirinçleri böyle bir 5 dakika kadar falan tutuyorum. Yani pirinçlerin rengi hafif böyle beyaza döndüğü zaman, rengi kırılmaya başladığı zaman suyu ekliyorum ve kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Öyle olmadığı zaman çok güzel pişmiyor. O yüzden kesinlikle böyle birazcık kavurmak gerekiyor pirinçleri. Benim yani küçük formülüm o. Karıştıralım. Normalde düdüklü tencerem olsaydı yok. Düdüklü yapacaktım. 15-20 dakikada pişecekti. Ama tencerede biraz uzun sürüyor yani. Bir herhalde 45-50 dakika falan pişmesi lazım. Sanırım uzun sürecek. Neyse, pilav olur o zamana kadar. Birazcık dinlenirim. Sonrasında zaten yemeği yedikten sonra tatlıyı yapmayı planlıyorum. Çünkü brownie yapacağım ve ben çikolatalı tatlıları, böyle brownie'leri sıcak yemeyi seviyorum. Şimdi yaparsam soğuyacak. O yüzden yemeği yiyeceğiz. Yemekten sonra tatlı yapacağız. Şimdi bu benim için yeterli. Pirinçler beyazlamaya başladı. Şimdi suyu ekleyeceğim. 2, 1'e 2 dediğim gibi. Evet, şimdi yemekleri ocağa koydum. Pişmesini bekleyeceğim. Pilav zaten 10 dakikada falan oluyor. Suyunu çektikten sonra bir kere karıştırıyorum. Sonra dinlenmeye bırakıyorum. Taze fasulyenin bence bir 40-45 dakikası var en az. Ara ara böyle gidip gelip kontrol edeceğiz. Ben de o sırada birazcık dinlenirim. O zaman pişmeye yakın yemekler tekrar görüşelim. Pilav pişmiş. Ay. Dibi tutmamıştır inşallah. Pilavı unuttuk arkadaşlar. Harika. <laughs> Taze fasulye de pişti. Şimdi bunu da biraz böyle bir tık hani dinlensin. Birazcık sulu oldu ama o hoşuma gitmedi. Ben daha kıvamlı böyle salçalı domatesli seviyorum. Suyunu biraz fazla koymuşum.
Şimdi o yüzden ağzı açık bir 5 dakika daha pişireceğim. Sonra olmuş olacak. Evet arkadaşlar, yemek sonunda hazır. Ben şimdi bunları yiyip sonra tekrar geliyorum. Yeniden merhaba herkese. Yemeği yedik. Şimdi sıra tatlıda. Tatlı olarak dediğim gibi brownie'li bir tarif buldum internette. Onun tarifin detayını aşağıya yazar mıyım? Ben kesin yazmam, <laughs> söz vermeyeyim. Siz artık izleyerek yaparsınız güzel olursa. Şimdi ne lazım? 1-2 su bardağı şeker, 1/2. 1 su bardağı un, 2 su bardağı sıcak su, 1 paket kabartma tozu, kakao, eritilmiş tereyağı 3 yemek kaşığı, 6-7 dakikada mikrodalgada pişirin diyor. Ocakta pişirirsek ne olur çok açıkçası şey yapamadım. Ocakta mı pişirsek? 100 gram bitter çikolata, 100 mililitre de krema var. Bu arada bitter çikolatayla kremayı da eritip sos olarak üzerine döküyoruz. Bu kadar. Şimdi yaparken daha kolay anlaşılacak. Ben de bilmiyorum bu arada nasıl yapılacağını ama neyse ben başlıyorum. En azından malzemeleri karıştıralım, sonra karar veririm. Çünkü zaten mikrodalgaya sığacak o kadar küçük kabım yok. O zaman bir dakika. Şuradan ne zaman bir şey indirmeye kalksam <laughs> kırıyorum. Yarım bardak şeker. Bence şeker oranı kesin. Ay çıldıracağım. Evet, yarım bardak şeker genelde çok fazla oluyor. Zaten üzerine bitter çikolata falan koyacağız. Ben yarım bardaktan sanırım biraz daha az koyacağım şekeri. Şeker erimeyecek. Biz bunu nasıl pişireceğiz? Tamamını karıştırıp mikrodalgaya uygun kabınıza alın. Karıştırın derken mikserle karıştırmaktan mı bahsediyor? Allah Allah. Nasıl yapacağız? O zaman ben şunun içine koyayım da mikserle karıştırmak için daha rahat olur. Bir su bardağı un. Un ne kadar dedim? Bir su bardağı. Yani bunlar hepsi aynı anda karıştırılacak şeyler değil. Ama bilmiyorum, bakacağız. Tamam, su hazırlanıyor. Bir paket kabartma tozu. Kamera açısını asla ayarlayamıyorum. O yüzden sürekli açı değişiyor. Bunu da koyduk. Yemek falan yedim. Normalde yemek yedikten sonra böyle bir yeme isteği kaçar falan ya insan. Bu tatlı isteğim bir haftadır asla gitmiyor. Umarım bunu yedikten sonra gider. Şimdi diyor ki 50 gram kakao. Kakaoyu ben nereye kaldırdım? Bunun bir paketi 25 gram, 50 gram. Ben iki paket almıştım. İyi ki ikili almışım. Yoksa kakao yetmeyecekti. Benim bu kekten hiç umudum yok.
Tamam. 3 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı diyor. Aa, erimiş bu zaten. Ama sıvı halde olması <laughs> gerekiyor muhtemelen. Çok kolay bir tarif yani. O zaman buradan anladığımız sanırım 6-7 dakikada pişiyor olması. Tabii olursa, pişerse. Şimdi şöyle karışım. Bunun üzerine sıcak su koyacağım. Bir de eritilmiş yağ. Sanıyorum o kadar. Bunu neyle karıştıracağım ben? Su elimle karıştıracağım. Mikserle değil. Ama şeker nasıl eriyecek ya? Bu tarifi yazan arkadaş... Videoyu da bulamıyorum. Şey yapmışım, screenshot almışım Instagram'dan. Yağım şurada eriyor. Bekliyorum. 100 gram bitter çikolata ve krema diyor. Bunu da aslında hazırlasak ama donar. Bunu en son yapacağız. Krema 100 gram demiş. 200 mililitre. Bunun yarısını kullanacağız o zaman. Bir paket kremanın. 2 su bardağı. Yandım. Eritilmiş yağı da ekliyorum. Patırtı karıştırıyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bence bu mikserle ya. Bu böyle karışır mı? Benim mikserim de yani her yere sıçratıyor. Nasıl yapacağız? Aa, pişti bile bu. Baksanıza kıvamına. Bu sıcak su sanırım şekeri eritecek. Yani o zaman gerçekten mikrodalgada pişiyor demektir. Fırına vereyim 6-7 dakika, daha mantıklı. Tamam, fırında pişireceğim. Aa, tadı güzel gerçekten. Tamamını karıştırıp mikrodalgaya uygun kabınıza alın. Yani mikser falan dememiş, sadece karıştırın demiş. Şeker zaten eridi sıcaktan dolayı. Kıvamı şu an şöyle oldu. Ama unlar kabartılı duruyor. Hiç yağ falan da koymadık ya. Ben sıfır yağla mı yaptın? Ezgi 3 yemek kaşığı katı yağ koydum buna ya. Benim beyin gitti. Bir de yağ döktüm. Vıcık vıcık bir şey olacak şimdi. Düzeltelim. En iyi dokunuş bir keke. Bu bildiğiniz puding. Gerçekten puding olmuş bu.
Şimdi en sevdiğim kısma geldik. Sosunu hazırlamaya. Bitter çikolata kullanacağım için biraz şeyim ama hani daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum. O yüzden sütlü çikolata almadım. Bir de sütlü çikolata çok ağırlaştırıyor tatlının tadını. Şimdi kremayla bunun yarısı olduğunu nereden anlayacağım gerçekten <laughs> bilmiyorum. Şimdi kekin pişmesiyle bunu birazcık birebir gitmem gerekiyor. Çünkü bu çikolata sosu muhtemelen donacak. O yüzden bekliyorum birazcık. Bence 100 gram oldu ya. Evet arkadaşlar, şu an fırına attığım her çok tuhaf bir hal aldı. Hala ıslak görünüyor ama iç pişiyor gibi. Ya oluyor gibi, bilmiyorum. İnşallah yanmazsa üstünü kapattım. Altı şu an çalışıyor. Şimdi çikolata sosunu yapacağım. Pofuduk pofuduk, dışı kuru görünüyor. Pişip pişmediğini asla anlamıyorum. Ama bence içi ıslak kalsın. Zaten pişti. İçi ıslak daha güzel olabilir diye düşünüyorum inşallah. <laughs> Yanılmazsam. Atıyorum bütün çikolataları. Orada 2 kare çikolata var tarifte. Yoğun olur mu diye de düşünüyorum ama neyse hepsini yapalım. En kötü buza batırır yeriz, ne yapalım. Bence tek başına bu bile tatlı olabilir. Şu kıvama bakın. Çok güzel oluyor. Bütün tencereyi yiyeceğim şimdi ya. Çok fenayım. Artık bu kek pişsin. Keki göstereyim size hatta. Fırının camı da yani lekeli ama. Burada silinmesine rağmen böyle. Bence pişti ya. Şimdi çikolata sosu hazır ve donmak üzere. <laughs> Ve kek hala pişmiyor. Tarifte yazan 6-7 dakika kesinlikle gerçek dışı. 6-7 dakika falan değil, bayağı 15 dakikadır falan fırında. Ve 250 derecede şu an. Ona rağmen pişmiyor. Fırını 300 dereceye aldım. Yine pişmezse ben dışarıdan tatlı söyleyeceğim. Fırından çıkardım. Şöyle görünüyor. Baksanıza çok siyah. Bilmiyorum, yanıyor. Üstü güzel pişti ama içi hala bakın hareket ediyor. Birazcık fırında dinlense olabilir aslında. Birazcık muz üzerine yapacağım ben. Dondurma olsaydı güzel olabilirdi ama yok, unutmuşuz. Acaba bu çikolata sosu komple mi dökmeliyim, dilimledikçe mi dökmeliyim? Sunuma bakmayın. <laughs> Önemli olan lezzeti yani. Sunumuna bakmayın arkadaşlar. Üzerine muzları, biraz da ceviz koydum. Bence hiç fena olmadı ya. Çok da kötü görünmüyor. Biraz, evet, biraz kötü görünüyor olabilir. Şimdi tadına bakacağım.
Yani fena olmamış ama biraz pişseymiş daha iyi olabilirmiş. Biraz daha uzun pişirebilirsiniz bunu. Yani çok tuhaf bir şekilde içi pişmedi. Böyle lömbür lömbür kaldı ama ben böyle ıslak da sevdiğim için, bir de zaten içinde çiğ yumurta vesaire çiğ olabilecek, yenmesi hani sıkıntı yaratabilecek bir şey yok. O yüzden muhtemelen mikrodalgada pişiyor. Neyse. Ben bunu şimdi çayla güzel güzel yiyeceğim. Burada harcamayayım hakkımı. O zaman bugünü, bu vlogu bitiriyorum artık arkadaşlar. Çok yoruldum. <laughs> Sabahtan beri mutfaktayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benden yemek videoları, tarifler vesaire bu tarz şeyler istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz. Hoşçakalın.